Hocam, oyuncumuzun genel kanısı hakkında sizden bir yorum almak isteriz. Geçmiş olsun kendisine de tabii.
Dünkü maçın işte 17. dakikasında talihsiz bir pozisyonda ayağı yerde sabit rakiple mücadele ederken vücut dönünce çapraz bağı koptu. Daha önce 10-11 yıl önce aynı dizinden operasyon geçirmişti. Çapraz bağ ameliyatlısıydı. Talihsiz bir pozisyon. Yani futbolun içinde bu var. Bunu bir kaza olarak görüyoruz biz. Dün tabii şimdi ilk soyunma odasına gelince çok fazla durumu da telaşlandırmak da istemedik. Çapraz bağ ile ilgili şüphemiz vardı. İşte biraz menisküs kıkırdakla ilgili sıkıntılar var diyerek olayı geçiştirmek istedik. Çünkü oyuncular da devre arasında içeri girmek üzerelerdi. Onlar da bu işi duyup tamamen demoralize olup konsantrasyonları dağılmasınlar diye. Ta ki MR'a girinceye kadar o ortamdan uzaklaştırıp hastaneye getirince hoş olmayan acı gerçeği de kendisine anlattık. Tabii çok üzüldü. Hepimiz üzüldük. Takımda herkes onu çok seviyor. İyi bir profesyonel, iyi bir arkadaş. Ama futbolun içinde bu olduğu için ameliyatı iyi geçtikten sonra, iyi de çalıştıktan sonra 4-5 aylık süreç futbolda çok çabuk geçer. Umarım kendisi de sağlıklı bir şekilde geri döner. Biz de bu dönemde inşallah onun yokluğunu aramayız. Diğer arkadaşlar daha iyi mücadele ederek açığını kapatırlar. Birazdan ameliyata gireceğiz. Ameliyattan sonra da gerekli bilgileri veririz.
Hocam hemen kısa şunu da sormak istiyorum. Tolgay, Veli, onlar sağlığına kavuşuyorlar. Luis Rhodolfo da Türk hekimlerine emanet, size emanet. Nasıl bir operasyon geçecek? Tahmini sizin süreniz 6 aylık bir süreden bahsedilmişti resmi internet sitesinde. Sizden tekrar bir duymak isterim.
Çapraz bağ ameliyatı olduğu için daha önce patellar tendonla bir ön çapraz bağ ameliyatı geçirmiş. Bu bir revizyon ameliyatı olacak. O yüzden hamstring graftlerini kullanacağız. Yine kendi dizinden bağlarını. Ona uygun teknikler var. Ameliyatı başarılı geçtikten sonra ondan sonraki rehabilitasyon döneminde uygun uygulandığı zaman ameliyat sonuçları başarılı ameliyatlar bunlar, çapraz bağlar. Artık günümüzde çapraz bağ ameliyatı sonrasında oyuna dönüş oranları futbolcularda profesyonel düzeyde %90-92'lerin üzerinde. Umarım her şey yolunda gider.